Hiç meraklanma. Polise de hastaneye de bıraktım numaraları. Ulaşmaları gereken bir durum olduğunda adres falan her şeyi biliyorlar yani.
Demek yaşadığın yer burası.
Evet. Doğup büyüdüğüm yerler. Her köşesinin başka bir anlamı var benim için.
Tanıdığın insanlarla, dört yanı anılarla dolu bir yerde olmak. Çok güzel bir his olmalı.
Eminim sen de yakında böyle hissetmeye başlayacaksın.
Aa, ailenle konuştun değil mi? Geleceğimi biliyorlar.
Canım bilmeseler de birazdan öğrenecekler.
Söylememiş olamazsın. Ay, ne diyecekler kim bilir. Başına açtığım işlere bak.
Başıma hiçbir iş açmadım, bu bir. İkincisi de seni çok seveceklerine, çok sıcak karşılayacaklarına eminim.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin ki?
Çünkü herkesi öyle karşılıyorlar.
İstemiyorum.
Aa,
Ne demek istemiyorum? Öğlen de doğru dürüst bir şey yemedin.
çikolata versem yersin ama.
Çikolata mı?
Hayır efendim, bunu yemezsen çikolata da yok, gofret de yok.
Peki.
Ahmet gel.
Aferin Salih.
Ben ne yaptım ki şimdi?
Senden yüz buluyor bu çocuk.
Hoppala. Hem üstüne varmanın ne faydası var canım? Acıkınca yiyecek nasıl olsa, değil mi canım?
Ahmet!
Dayı!
Ay! Aslanım benim. Ne haber? He? Bugün ne var cebimde?
Gofret.
Değil.
Çikolata.
Heh, kuçulata. Al bakayım.
Bu kadar olur. Al birini vur ötekine.
Ne oluyor ya gelir gelmez? Misafirimiz var bugün.
Ah.
Misafir mi? Ne misafiri?
Gelsene.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Geçmiş olsun, iyileştiğine çok sevindim.
Sağ ol.
Aa, kızım. O kız değil mi?
Hı hı.
Geçmiş olsun yavrum. Geç otur, ayakta kalma.
Teşekkür ederim.
Fahriye, bir odayı hazırlamamız lazım.
Bizimle mi kalacak?
Ben rahatsızlık vermeyeyim en iyisi.
Yok canım, annem öyle bir şey demek istemedi değil mi anne?
Tabii kızım, misafirimizsin. Başımızın üstünde yerin var.
Merhaba.
Aa Sema, hoş geldin.
Erken çıktım bugün. Fıstığım nasılmış bakalım?
İyiyim.
İyi misin?
Bak bebeğime.
Ay çok güzelmiş.
Babam getirdi.
Öyle mi?
Pazara gidiyoruz biz.
İyi hadi gidin bakalım.
Gel bakalım.
Keşke baba olmak bu kadar kolay olsaydı. Bir bebek almak kadar kolay.
Yapma Müjgan abla. Adam düşünmüş getirmiş işte.
Çocuğuna uzak davranıyor.
Ay Ömer'in Elif'i almasından korkan sen değil miydin? Uzak davranıyorsa onu yanına almayacak demektir. E sen de mutlu olacağına Müjgan abla.
Önemli olan benim mutluluğum değil Sema. Onunki.
Gel bakalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar kızlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi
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 akşamlar.
akşamlar.
akşamlar canım.
Ha Melahat.
İşte bitti.
Efendim canım.
Ay senden bir şey istemiştim ya.
Ne istemiştin?
Uzman doktor diyordun ya. Kısırlık meselesi için.
Ay numarasını verecektim değil mi?
Hı hı.
Ben eve gider gitmez ararım seni, olur mu?
Ay iyi tamam.
Hah, tamam.
Olur.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz, sağ ol.
İyi akşamlar.
Güle güle Melahat.
Oynayalım mı seninle?
İçeri mi gidiyorsun? Ben de gelirim şimdi. Konuşmak ister misin?
Ne konuşacağız ki?
Bunca sene sonra onu tekrar gördün. Gözlerine baktı, sesini duydun. Kolay değil. Ama atlatacaksın. Bazı şeylerin eskisi gibi olmadığını, değiştiğini anlayacaksın ve buna alışacaksın.
Ya alışmak istemiyorsam?
Ahmet uyudu.
Hele şükür.
Misafirimiz ne yapıyor bir bakayım.
Dur dur. O da uyuyor. Bak ne diyeceğim. Ekrem Hayri abinin yerinde olacaktı. Gidelim mi oraya?
Daha kızın ilk günü yalnız bırakmak olur mu?
E uyuyor dedi ya canım. Hem biz de evdeyiz, yalnız kalmayacak ki.
Hadi gidelim. Laflar kafa dağıtırız biraz.
Hadi hadi gidin. Biz de kadın kadına kaynatırız biraz. Hadi.
Görüşürüz.
Hadi.
Doktora gitmekte kararlısın yani.
Başka yolu yok Müjgan abla.
Hı hı.
Sorunun ne olduğunu öğrenmemiz lazım.
E Ali ne diyor peki?
Pek sıcak bakmıyor ama ben kafama koydum. Randevuyu alacağım. Ali'yi de bir şekilde ikna edeceğim Müjgan abla.
Heh, yine doktor mevzusu değil mi?
Ali!
Bak, ne yapalım biliyor musun? Zerzevatçı Haydar var ya, hani Anadolu kamyoneti olan. Onda mikrofon da var ha? Seni de arabaya bindireyim. Sokak sokak şöyle bir dolaşalım. Herkese de derdimizi duyuralım.
Yapma Ali. Sema benim kızım sayılır. Bunları konuşacağız tabii oğlum.
Abla, bir sen olsan iyi. Yedi düvel duydu bütün derdimizi.
Hah, söyle Melahat. Öğlene kadar hastanede, sonra muayenehanede. Tamam.
Al işte ya, ben bu kadar ne diyeyim ki ya?
Tamam. Sen mesaj at, ben kaydederim. Hadi sağ ol. Hoşça kal. Ay niye bağırıyorsun Ali ya?
Arkamdan iş çevirdiğin yetmiyor. Çevirdiğin işi bütün mahalle biliyor değil mi?
Abartma Ali. Hem bilseler ne olacak ki?
Ben bilmelerini istemiyorum.
Bağırma istersen, çocuğu korkutuyorsun.
Kusura bakma Müjgan abla. Yürü konuşacağız.
Sen konuşmuyorsun, bağırıyorsun.
Bağırana değil, bağırtana bak.
Ne oldu anneanne?
Yok bir şey evlatçığım.
Neden kavga ediyorlar?
Kavga etmiyorlar tatlım. Tartışıyorlar birazcık. Büyükler bazen tartışır böyle.
Barışacaklar mı peki?
Hı hı. Barışacaklar bir tanem. Barışacaklar kuzum benim.
Benden bu kadar Serpil.
Bitmişti zaten.
Bunu da kapatıyorum. Ya herkes ne kadar meraklı şu cep telefonuna da ya.
İyi günler. Cem Bey mi?
Ben yokum. Not al.
Az önce çıktılar efendim. Kim aramıştı acaba? Handan Tekiner.
Dur dur.
Bir saniye Handan Hanım, ayrılmayın.
Merhaba.
Vay vay vay, küçük beyimiz iş adamı olmuş da sekreterlere yokum dedirtiyormuş.
Ya kusura bakma Handan abla. Öyle yoruldum ki. Ama bak sen olduğunu öğrenince...
Sağ ol sağ ol. Nasılsın bakalım?
Yorgunluk dışında her şey yolunda. Sizler nasılsınız? Bu arada yemek için tekrar teşekkür ederim.
Ne teşekkürü evladım. Sen de benim oğlum sayılırsın.
Sağ olun Handan abla.
Bak niye aradım seni. Hani demiştin ya spora gidiyorum diye.
Evet.
Şu salona ben de gelsem diyorum.
Harika.
Sen ne zamanlar gidiyordun?
Yarın gidiyorum mesela.
Tamam. Ben de yarın geleyim o zaman. Hem ilk günümde yalnız kalmamış olurum.
Çok iyi olur. Ben size tarif edeyim.
Film kaçtaydı?
20 dakika kalmış. Hesabı alabilir miyim? Tabii efendim.
Kerem arıyor. Asker, nasılsın bakalım?
İyiyim Nalan, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Emre de burada. Sinemaya gitmek için buluştuk.
Biz de çarşı iznine çıktık arkadaşlarla. Terhisten önce son çarşı izni.
Askerimiz dönüyor yakında. Seni davul zurnayla karşılayacağız artık.
Bak sakın ortalığı ayağa kaldırmayın ha.
Yok yok. Dönüşü muhteşem olacak. Değil mi?
Selam söyle benden de.
Emre'nin de selamı var.
Sağ ol. O nasıl, iyi mi?
Sen de konuşsana.
Sonra ararım ben onu.
Alsana ya.
Kontörü bitiyor çocuğun.
Aa, ben de burada laf salatası yapıyorum. Sana yazıyor.
Sesini duydum yetti zaten. Nasıl olsa gelince uzun uzun konuşuruz.
Konuşuruz tabii. Geleceğin günü iple çekiyorum valla.
Benden hala. Tamam, çok selam söyle herkese. İyi bakın kendinize.
Sen de Kerem. Hoşça kal. Çok selam söyledi. Sesini bir duysaydı keşke.
Askerin bir kontörü bile çok önemlidir Nalan. Onun için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.